Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz ve takipçilerimiz, kıymetli abonelerimiz. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine sadece 4 kilometre mesafede 18.500 metrekare tarla içerisinde de yaklaşık 500 adet ceviz ağacı bulunan bir bahçemizin çekimini yapacağız sizlere arkadaşlar. Arazimiz %10 aşağıya doğru eğimli bir arazi. Şimdi arazimizin içerisine girmeden önce şöyle görmüş olduğunuz gibi ön cephemizi sizlere izletiyoruz. Arazimizin etrafı beton direk ve tel çitlerle çevrili arkadaşlar. Ve 740 dönüm ormana bitişik bir arazi. Hemen arka tarafımız 740 dönüm orman arazisi değerli izleyiciler. Muhteşem bir doğası, harika bir manzarası olan bir ceviz bahçemizin çekimini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan görmüş olduğunuz gibi burada bir sürgülü kapımız var. Buradan sürgülü kapımızdan giriş yapıyoruz ve arazimizin içerisine girdiğimiz gibi hemen sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi burada bir indirme kuruluk gibi bir yerimiz var. Elektrik mevcut. Elektriğimiz var. Suyumuz var değerli izleyiciler. Ve arazimizdeki bulunan 500 adet ceviz ağacının her başında cevizlerin hepsinde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde damlama sistem mevcut arkadaşlar. Görüyorsunuz. Normal sulama sistemi değil, damlama sistem yoluyla arazimiz sulanıyor. Bakımları yapılmış. Gayet bakımlı bir tarla, bakımlı bir ceviz bahçesi.
18.500 metrekare resmi tapuya sahip bir tarlamız var burada. Ve tarlamızın içerisinde de 2014'te ekilmiş 7 yaşında 500 adet ceviz ağacı var değerli izleyiciler. Ve cevizlerimiz de geçen yıl 2500 kilo buradan verim alındı. Bu yılda 3 tona yakın mahsul bekliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın tarlamızı aşağıya doğru çok tatlı böyle eğimli bir yer. Harika. Eğimli araziye bayılıyorum. Neden? Burada aşırı yağışların olduğu zaman veya çok karlar yağdığı zaman arazimizin içerisinde su birikintilerinin olma ihtimali yok ve ağaçlarımız da bir o kadar verimli oluyor. Görünmüş olduğu gibi zaten cevizlerimizden de belli arkadaşlar. Bakın cevizlerimiz gayet güzel, yetişkin ve bu yılda da 3 tonun üzerinde buradan verim almayı bekliyoruz. Drone çekimlerinden de daha iyi anladığınız üzere arazimizin harika bir manzarası, harika bir konuma sahip. Burada cevizlerimize çok güzel bakılmış. Görmüş olduğunuz gibi karınca ve böcek yapmasın diye ilaçları atılmış ve her ağaçımız kireçle karınca yapmasın diye kireçle boyanmış arkadaşlar. Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine sadece 4 kilometre mesafede çok rahat bir ulaşıma sahip noktada ve mahallemizin de Karalar Çiftliği mahallemizin de en üst noktasında arkasında 741 dönüm orman arazisi var ve orman arazisinin de bitişik bir yer ve mahallemizin manzarasına, karşıdaki doğaya, ormanlığa hakim noktada, yüksek tepe noktada bir yer burası arkadaşlar. Şöyle bir kısacık içerisinde sizlere gezdirmek istiyorum. Ağaçlarımızda kuruyan ya da verimsiz olan hiçbir tane ağacımız yok. Hepsi mahsule yatmış. Az önce de söylediğim gibi geçen yıl sadece buradan 2500 kilonun üzerinde verim alındı. Bu yılda 3 tonun üzerinde burada bir ceviz almayı düşünüyoruz değerli izleyiciler. Yani bunu niye söylüyorum? Bugün şimdi buradan 3 ton bir ceviz alsak en kötü bu, yani bilmiyorum ama tam emin değilim. En kötü bunu 30 TL'den satmış olsak 3 ton ceviz 90 bin lira civarında yıllık gelir elde edebileceğiniz bir araziye sahip olacaksınız arkadaşlar.
Evet.
Arazimizin, ceviz bahçemizin fiyatını açıklamalara başlığa yazacağız arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Fiyat yazılmamış, fiyat yazmıyorsunuz diyorsunuz. Açıklamalara ve videomuzun içerisinde de bunu belirteceğiz. Mal sahibinle tekrar bir görüşüp son fiyatını alıp bunu sizlere belirteceğiz arkadaşlar. Şöyle birlikte bir arazimizin içerisinde sizlere gezdireyim.
Arazimizin elektrik problemi yok, su sorunu yok. Burada sondajımız mevcut. Damlama sistemi çekilmiş her ağacımıza. Elektriğimiz zaten açık arkadaşlar. Görüyorsunuz arazimiz gayet bakımlı, temiz, sürülmüş. Otu çöpü temizlenmiş. Her yılda tüm bakımları yapılmış arkadaşlar. Hani bir söz var ya, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. Evet, burasında bakmışlar. Çok güzel bir ceviz bahçesi olmuş. Harika bir yer. Siz de böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız 0539 783 68 0 0532 709 11 0 numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada kısa bir detayı sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunun içerisine ev yapabilir misiniz diye sormak isterseniz eğer size bunun da cevabını vereyim. Evet, buraya 150 metrekare bağ evi adı altında ama tek katlı ama iki katlı ev yapabilirsiniz. Nedeni çünkü burası resmi ceviz olarak gözüken bir yer. Bunu ilçe tarımdan bir yazı aldığımız takdirde buraya 150 metrekare bağ evi yapma imkanımız var. Bağ evi tarlaları nasıl yapılıyordu? Daha önceki videolarımızdan da söylemiştim sizlere arkadaşlar. Bağ evi yapabilmemiz için zeytin, ceviz, badem, meyve ağaçlarından herhangi birisi fark etmez. Yani bahçe, ceviz bahçesi, zeytin bahçesi, meyve bahçesi diye geçmesi gerekiyor ve içerisinde bunların ağaçlarının bulunması gerekiyor arkadaşlar. Burada da 500 adet ceviz ağacımız mevcut ve 7 yaşında. Buraya da rahatlıkla bağ evi tarzında 150 metrekare bir ev inşa edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın değerli izleyiciler. Bir sonraki çekimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizimle kalın.